Enflasyon canavarına her an her an kurban veriyoruz, her dakika, ama hükümetten işte ülke şöyle büyüyor, rezervlerimiz şu kadar doldu, enflasyonda düşüş sürecindeyiz gibi açıklamalar geliyor. İşte o açıklamalarla bizim beklentilerimiz bir türlü örtüşmüyor. Bize yalan mı söylüyorlar, bizim cebimizden mi çalıyorlar? Burada büyük bir kazık mı yiyoruz, burada büyük bir soygun mu var derseniz DİSK, e, Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu diyor ki evet, bu ülkede hırsızlık var, soygun var. İşçinin, emeklinin, ücretlinin cebinden çalınıyor. E, çünkü gelirde ve e, işte vergide adalet yok deniyor. Eşit işe eşit ücret de yok deniyor. Bu programda konuğumuz e, DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu olacak. Arzu Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Hilal Hanım, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok zor koşullarda bizim programımıza katılmayı kabul ettiniz. Sağ olun, var olun. Şimdi Arzu Hanım, ben hemen doğrudan başlıyorum. iki bin yirmi beşte, yani geçen yıl başlamıştınız bu ücret kayıpları izleme raporunu açıklamayı. iki bin yirmi altı başında da çok vahim bir tabloyla karşılaştık. iki bin yirmi beşte de öyleydi. E, Kasım enflasyonu yüzde sıfır nokta seksen yedi, Aralık enflasyonu yüzde sıfır nokta seksen dokuz gösterilmişken çok düşük gösterildi. Birden Ocak enflasyonu yüzde dört nokta seksen dört geldi. beş kat fazla geldi. Bunun işçiye, emekçiye, ücretliye maliyetini sizden dinlemek istiyorum. Gerçekten neyle karşı karşıyayız?
Evet, gerçekten çok ağır bir tabloyla karşı karşıyayız. Ee, öncelikle tabii şu an bu yayını e, sizinle Hatay'dan yapıyoruz, deprem bölgesinden. Dün gece e, dört on yedi depremin üçüncü yıl dönümüydü ve dün bütün gün ve gece e, dört on yedide e, anmalar depremi yıl dönümünde gerçekleştirdik. Bugün de taziyeler devam ediyor. Aslında deprem bölgesinde e, yaşadıklarımız da bu ağır ekonomik tablonun, e, Türkiye'de sosyal devletin, sosyal hakların tümüyle tasfiye edilmesinin hele bu tür olağanüstü koşullarda ne kadar ağır sonuçlar, ne kadar telafisi mümkün olmayan sonuçlar yarattığını göstermesi açısından da gerçekten çok çarpıcı birazdan konuşacaklarımızın deprem bölgesi gibi olağanüstü koşullarda aslında tabloyu nasıl da ağırlaştığını göstermesi açısından. Ben öncelikle bugün üçüncü yılında e, altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden tüm insanlarımızı, tüm canlarımızı bir kez daha anarak e, başlamak istiyorum. Evet, sizin de söylediğiniz gibi üç Şubat'ta Salı günü geçtiğimiz hafta e, enflasyon rakamı açıklandı, Ocak ayı enflasyonu. E, bir önceki aylara baktığımızda Kasım'da sıfır nokta seksen yedi, e, Aralık'ta sıfır nokta seksen dokuz, yani iki ay üst üste iki bin yirmi beşin son iki ayında iki ay üst üste yüzde birin bile altında TÜİK tarafından açıklanan enflasyon bir ayda ne hikmetse beş katına çıktı. Aslında bu bile Türkiye'de yaşadığımız, e, gerçekliğin ne olduğunu bize anlatıyor. Çünkü Türkiye'de öyle bir düzen kurdular ki Hilal Hanım, bu düzenin bütün çarkları işçiden alıp patrona vermek üzerine dönüyor. Düzenin bütün çarkları yoksuldan alıp zengine vermek üzerine dönüyor ve sürekli olarak e, yoksullardan zenginlere, bir avuç zengine, sürekli olarak işçiden, emekçiden, emekliden, halktan alıp bir avuç zengine sermaye kaynak aktaran, servet aktaran bir düzen kurdular. Ve bu düzenin aslında ne kadar adaletsiz bir biçimde işlediğini ve giderek gelir dağılımını, servet dağılımını ne kadar adaletsiz hale getirdiğini göstermesi açısından da bu rakamlar önemli. Ve dünyada belki başka hiçbir örneği yoktur. <laughs> Bir istatistik kurumu, Türkiye İstatistik Kurumu ki yüz yıla aşkın bir tarihi olan çok köklü bir kurum. Yani Devlet İstatistik Enstitüsü'nden gelir biliyorsunuz. Ee, ve bütün bir topluma aslında doğru bilgi üretmesi gereken bir kurum, Türkiye İstatistik Kurumu bugün zengine e, servet aktarmanın, yoksuldan zengine servet aktarmanın bir aracı haline getirildi. Çünkü Türkiye'de hepimizin ücretleri, yaşam şartları, emeklinin, işçinin, memurun, herkesin ücreti, hatta birçok başka parametre, kira artışlarından vesaireye kadar her şey Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan resmi enflasyon verisi üzerinden hesaplanıyor. Ve özellikle de Kasım ve Aralık ayı yıl sonu e, enflasyon rakamlarını TÜİK sürekli olarak düşük açıklıyor. E, tabii burada şunu da hatırlatmak isterim. Biliyorsunuz Türkiye İstatistik Kurumu üç yıla yakın bir süredir verileri de karartıyor. Yani enflasyon sepeti diye bildiğimiz enflasyonu neye göre hesapladıklarını ortaya koyan ve yıllardır, yani e, on yıllardır açıklanan bu verileri bir süredir açıklamamaya başladı ve biz DİSK olarak bir hukuk mücadelesi yürüttük. Bütün yargı kararları, bütün mahkemeleri kazandık. Yargı kararlarına rağmen, kesinleşmiş yargı kararına rağmen TÜİK hala enflasyon sepetini açıklamayarak suç işliyor. Üstelik bu Ocak ayı enflasyonunda bir başka şey daha yaptılar. Aralık'ta sıfır nokta seksen dokuz, Kasım'da sıfır nokta seksen yedi olan enflasyonu beş kat yüksek açıklayarak e, verdikleri ücret artışlarının da uçup gittiğini aslında biz bir kez daha görmüş olduk. Yani TÜİK bu ülkede yoksuldan zengine gelir transferinin, servet transferinin aracı haline getirildi. Ve aslında bu tablo gerçekten hem yüksek enflasyon hem de ağır vergi yükü nedeniyle işçilerin, emekçilerin ne kadar büyük kayıplar yaşadığını bize gösteriyor. Biz o nedenle Ee, geçmişte biz e, yoksullaşmamızı ya da gelir kaybımızı, alım gücündeki düşüşü enflasyon üzerinden daha çok konuşurduk. Ama özellikle son yıllarda hem enflasyonun çok yüksek seyretmesi, TÜİK'e rağmen gerçek enflasyonun da çok yüksek seyretmesi, hem de vergi yükünün, bütün vergi yükünün işçinin, emekçinin, halkın üzerinde olması nedeniyle ücretlerdeki gerçek kayıpları ortaya koymak için ücret kayıpları izleme raporunu bir yıldır e, DİSK-AR'daki arkadaşlarımız hesaplıyorlar ve kamuoyuyla paylaşıyoruz. Aslında bu rapor bir istatistiki rapor değil. Bu rapor e, rakamlardan oluşan bir şey değil. Bu rapor bu ülkenin gerçeğini bize gösteriyor. Bu rapordaki rakamlar bu ülkenin tüm değerlerini üreten milyonlarca işçinin, Emekçinin, kamu çalışanının, e, emeklilerin, kadınların, gençlerin nasıl yoksullaştığını göstermesi açısından önemli. Biz bu raporumuzda sadece bir aylık kaybı en son paylaştık.
Evet.
Biraz geriye gidelim. iki bin yirmi beş yılında toplam kaybımız, yani bu çok çarpıcı bir şey gerçekten. iki bin yirmi beş yılında yıl boyunca bizlerin, bütün işçilerin toplam kaybı hem enflasyon karşısında hem de vergi ve kesintiler nedeniyle toplam kaybımız iki buçuk trilyon lira. Yani iki milyon beş yüz milyar lira. Sadece iki bin yirmi beş yılında bir yılda bizim cebimizden iki buçuk trilyon lira alındı ve sermayeye, bankalara kaynak olarak aktarıldı. Bu açıkça, bu açıkça bir hırsızlıktır, bu soygundur, bu emek hırsızlığıdır ve bu çok bilerek, isteyerek yapılıyor. Nasıl yapılıyor? Yüksek enflasyon karşısında ücretlerimizin, alım gücümüzün düşmesi karşılığında ücretler sürekli düşük belirleniyor. İşte TÜİK'in gerçek olmayan enflasyon verileri üzerinden. İkincisi tabii enflasyonla gerçek anlamda bir mücadele. Yani enflasyonu yaratan gerçek yapısal sorunları giderecek hiçbir etkili program hayata geçirilmiyor. Enflasyonla mücadele adına ne yapıyoruz diyor hükümet? Ücretleri baskılıyoruz. Ücretleri baskılayarak, alım gücünü düşürerek, yani talebi baskılayarak enflasyonu düşüreceklerini iddia ediyorlar. Yıllardır bunu yapıyorlar.
Hı hı.
Ücretler baskılanacak yer kalmadı. Herkes asgari ücretle neredeyse eşitlenmiş durumda ya da onun bir tık üzeri deniyor şimdi moda deyimle. Ama ona rağmen enflasyon düştü mü? Hayır. iki bin yirmi beş yılında yıl ortasında bütün ısrarlarımıza rağmen asgari ücreti artırmadılar. Ücretleri baskılamak, enflasyonu düşürmek adına enflasyon düştü mü? Hayır, tam tersine artmaya devam ediyor. Dolayısıyla hükümetin bu politikası tümüyle iflas etmiştir ve çok bilerek, isteyerek, ücretleri baskılayarak bütün yükü, ekonomik krizin, bütün bu yıkımın bütün yükünü işçinin, emekçinin sırtına yüklemeye çalışıyorlar. Üstelik de gözümüzün içine baka baka bu düzmece enflasyon rakamlarını açıklarken en son Ocak ayı enflasyonu niye beş kat yüksek çıktı denince kamuoyunda bu ülkenin maliyesinden sorumlu olan bakan gözümüze baka baka havalar soğudu da o yüzden oldu diyor. Şimdi <laughs> yani bu gerçekten artık milyonların aklıyla dalga geçmek anlamına gelir. Diğer taraftan da bütün vergi yükü, hem dolaylı vergi, yani bir kilo domates patates aldığımızda pazara, çarşıya gidip hepimizin en zenginin de en yoksulun da ödediği dolaylı vergiler toplam vergilerin yüzde altmışın üzerine çıktı. iki bin yirmi altıda bunu yüzde altmış sekizlerde hedefliyorlar. Diğer taraftan da gelir vergisi, yani hepimizin daha ücretimizi almadan ödediğimiz gelir vergisi yine düşük belirlenen vergi dilimleri nedeniyle iki bin yirmi altıda da çok ağır bir vergi yüküyle karşı karşıya kalacağız bizler. Ve bu çok bilerek ve isteyerek yapılan bir şey.
Bugün
Hep böyle, hep böyle zenginleri daha da zengin eden bir vergi sistemi. Onlardan alınmıyor vergi, hatta onlar, e, vergi kaçırıyorlar, hatta teşvik ediliyorlar bir anlamda ama vergi hep bizim, bize, işçilere, emekçilerin tepesine bindiriliyor. E, nedir bu zenginlerle, sermayedarlarla hükümetin ilişkisi? O, ona dair ne diyeceksiniz?
Tam da, tam da oraya geliyordum Hilal Hanım. Çok, e, hakikaten, e, doğru bir noktayı, e, ifade ettiniz. Türkiye'de zenginler, bu ülkede servet sahipleri canı istediği kadar, canı istediği zaman vergi ödüyor. Ve çoğu zaman da sizin de söylediğiniz gibi ödemiyor. Sürekli vergi afları, sürekli teşviklerle zenginler, patronlar bir avuç sermaye vergi ödemezken bu ülkede ya da canı istediği zaman canı istediği kadar vergi öderken bütün vergi yükü işçinin, emekçinin sırtında. Yani düşünün ki biz Ocak ayında aldığımızı Mart'ta alamıyoruz. Mart'ta aldığımızı, e, Haziran'da, Temmuz'da alamıyoruz. Yani sürekli olarak asgari ücretin biraz üzerinde geliri olan herkes bir üst vergi dilimine giriyor. Çünkü vergi dilimleri çok düşük belirleniyor. Birinci vergi dilimi, yani daha ilk vergi dilimi dediğimiz yüzde on beşlik vergi dilimi çok değil yani. Bundan yirmi sene önce asgari ücretin yirmi iki katıydı. Şu an beş buçuk katına kadar geriledi. Yani devlet bize diyor ki hükümet, iki aylık ücretinizi aldığınız zaman daha üçüncü ayda çalışanların çok büyük kısmı için sen artık zengin oldun, daha fazla vergi vereceksin diyor. Birkaç ay sonra sen artık daha da zengin oldun, daha fazla vergi vereceksin diyor. Yani bütün vergi yükünü bizim üzerimize yıkıyor. Çünkü hükümetin zihniyeti en başta dediğim gibi bu düzenin zihniyeti tümüyle zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapmak üzerine sermaye ve sermayenin iktidarlarının ekonomik politikalarının tercihlerinin sonucunu yaşıyoruz. Oysa bu ülkede tıpkı anayasamızda yazdığı gibi anayasamız vergiyle ilgili çok önemli hükümler içerir her şeye rağmen ve anayasada der ki tabii ki hepimiz bu ülkenin yurttaşıyız ve vergi ödeyeceğiz. O verginin nasıl kullanıldığı da ayrı bir konu, oraya hiç girmeyelim şu anda, zamanımız yetmez. Ama anayasa der ki herkes vergi ödemeli, evet, ama bir şey daha söyler anayasa. Herkes gelirine göre vergi vermelidir der. Yani az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınmalıdır der. Adaletli bir vergi sistemi budur. Bütün dünyada da bu böyledir. Örneğin dolaylı vergilerin bu kadar yüksek olması bir ülkede Hilal Hanım, doğa, dolaylı vergilerin oranı devletin topladığı vergiler içerisinde ne kadar fazlaysa o ülkede vergi adaletsizliği o kadar büyüktür. Çünkü dolaylı vergiyi milyon dolarları olan sermaye sahipleri de aynı miktarda öder, asgari ücretli, emekli de aynı miktarda öder. Ve bizim şu an dolaylı vergilerin oranı yüzde yetmişlere doğru gidiyor. İkincisi de diyorlar ki bütün vergi yükü, vergiyi tabana yayacağız. Tüm vergi yükü işçinin, emekçinin sırtına yıkıyorlar. Çünkü mevcut iktidar bir sermaye zihniyetidir. Sermaye ve onun iktidarlarının, ekonomik politikalarının, tercihlerinin sonuçlarını yaşıyoruz.
Oysa anayasamızda yazdığı gibi herkesin gelirine göre vergi verdiği, az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınan adil bir vergi sistemi mümkündür. Bununla ilgili adımlar atılmalıdır. Biz yıllardır, özellikle son üç yıldır DİSK olarak gelirde adalet, vergide adalet diyoruz ve sürekli bunun mücadelesini veriyoruz. Sayısız eylemler, iş yerlerinden başlayarak mitingler, toplantılar, Ankara'ya yürüdük defalarca, İstanbul'dan Ankara'ya. Milyonların sesini soluğunu getirdik. Adaletli bir vergi sistemi için milyonlarca imza topladık. Bu imzaları Maliye Bakanlığı'na verdik. Meclise gittik. Meclisteki bütün siyasi partilerle tek tek iktidar, muhalefet, genel başkanlarıyla görüşüp adaletli bir vergi sistemi için nasıl bir yasal düzenleme yapılması gerektiğini, beş madde çok değil, beş maddelik bir kanun teklifi, bunu da hazırladık. Dedik ki gelin, hani her konuda farklı düşünebilir siyasi partiler ama bu bütün bir toplumun, halkın meselesidir. Adil bir vergi sistemi için oy birliğiyle geçirin bu beş maddelik kanun teklifini diye bunu bütün partilere verdik. Ana muhalefet partisi meclise getirdi, evet, bizim adımıza, ama e, iktidar partisinin oylarıyla, e, iktidar bloğunun oylarıyla mecliste görüşülmesi bile engellendi. Ve biz biliyoruz ki vergide adalet olmadan gelirde adalet olmaz. Bir taraftan ücretleri baskılayacaksınız, bir taraftan herkesi asgari ücrete eşitleyeceksiniz, bir taraftan da vergiyle o verdiğiniz üç kuruşu da geri alacaksınız. Artık hani kaşıkla alınanın kepçeyle değil, kazanla, kaşıkla verilenin kazanla geri alındığı bir dönemi yaşıyoruz. Bugün bu bütün bu e, kayıpların boyutu hakikaten çok çarpıcı. Örneğin asgari ücret, işte daha yılın birinci ayı bitti. Asgari ücret belirlenirken ne yaptılar? O TÜİK'in baskılanmış resmi enflasyon rakamının bile altında yüzde yirmi yedilik bir artışla yirmi sekiz bin lira asgari ücret belirlediler, değil mi? Biz bu asgari ne zaman aldık?
Evet.
bir Şubat'ta aldık. Ve biz bu asgari ücreti bir Şubat'ta aldığımız zaman o asgari ücretin sadece bir aylık enflasyon karşısındaki kaybı, vergi de yok biliyorsunuz asgari ücretten vergi alınmadığı için. Bu da yıllarca verdiğimiz mücadelenin sonucunda oldu. Asgari ücretin sadece bir aylık kaybı bin üç yüz elli altı lira. O da resmi enflasyon karşısında. Yani biz daha o asgari ücreti ilk o açlık sınırının altında belirlenen, hep biz asgari ücreti e, hükümet belirlerdi. Biz derdik ki işte beşinci ayda açlık sınırının altına düştü. Üçüncü ayda açlık sınırının altına düştü. Bu kez ilk kez Cumhuriyet tarihinde daha belirlendiğinde açlık sınırının altındaydı zaten asgari ücret. Ve bir ay sonra bir Şubat'ta biz bu asgari ücreti aldığımızda yirmi sekiz bin lira bin üç yüz elli altı lirayı kaybetmişti. Yani yirmi altı bin liralara düşen bir asgari ücretle biz iki bin yirmi altıya başladık.
Tablo gerçekten çok vahim. Asgari ücrette öyle, emeklilerde de öyle. Bu DİSK araştırmanın hani raporunu okurken ben eyvah eyvah diye gerçekten saçımı başımı yolacaktım.
E, asgari ücretin bile altında bir emekli aylığı var. En düşük emekli aylığı yirmi bin lira oldu. E, daha yılın ilk ayında dokuz yüz altmış sekiz lira gerilemiş bu emekli, e, aylığı ve, e, gerçekten garibanlara sahip çıkıyoruz diyen bir hükümet var. yirmi bin lirayı savunuyorlar. E, işte şartlar, e, el vermedi, daha uygun şartlarda bunu düzelteceğiz vaadinde bulunuyorlar. E, ya emekliye ne verdilerse geri almışlar. Bu ülkede emeklilere herhalde yaşamayın diyorlar.
Evet. Emeklilerin durumu daha da vahim gerçekten. Bu ülkede milyonlarca emekli var. Çalışanlardan sonra ikinci büyük toplumsal grup ve aslında emekli aylıklarıyla ilgili bu düzenleme en son hani çok da gündemde oldu. Emekli örgütlerimiz de çok ciddi eylemler yaptılar. Hepimiz gündemde tuttuk. İşte Ana Muhalefet Partisi mecliste emeklilerle ilgili nöbet yaptı vesaire. Ve alayla valayla dediğiniz gibi yirmi bin liraya tamamladılar. Aslında bu en düşük emekli aylığı tamamlaması bir ucube sistem. Şimdi iki bin sekize dayanıyor tabii bu. İsterseniz bir çok küçük parantez açalım.
Tabii.
Yani sekiz yılında Sosyal Güvenlik Reformu adı altında emekli aylıklarıyla ilgili bir düzenleme yaptılar biliyorsunuz. Emekli aylıklarının işte aylık bağlama oranlarını düşürdüler, katsayıları düşürdüler, emeklilerin emekli aylıklarının alt sınırını düşürdüler, emeklilerin milli gelirden aldığı payı düşürdüler. Yani dört parametrede de her şeyi aşağıya çektiler. O yasayı getirdikleri zaman biz dedik ki yapmayın. Eğer böyle yaparsanız, bu yasayı böyle çıkartırsanız, yine A K P iktidar dönemi iki bin sekiz, dedik ki bu yasayı böyle çıkartırsanız çok değil. sekiz on yıl sonra emekli aylıkları asgari ücretin bile altına düşer dedik. Ve maalesef böyle çıkardılar ve şimdi biz bunu yaşıyoruz. Ve artık emekli aylıkları o kadar düştü ki yani beş bin altı bin liralara düşen rakamları gördük biz bir iki yıl önce. En düşük emekli aylığı diye ucube bir sistem uydurdular. Hazineden tamamlıyoruz diyorlar onu da. Ve şimdi de en düşük emekli aylığını bu yıl için işte yirmi bin liraya tamamlayacak, işte bin küsür lira bir artış yaptılar. Bunu bile yani günlerce tartıştılar. Yok şuradan para, şu kadar para veriyoruz, bu kadar verdikleri bir şey değil. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda kaynak bunun kat be kat fazlası var. E, hazinede de var ama e, bu kadar alayla valayla verdikleri artışında daha ilk ayda sizin de ifade ettiğiniz gibi dokuz yüz altmış sekiz lirası uçtu gitti. Geriye altmış iki lira kaldı. Şimdi böyle bir e, yani emeklileri işte sonra da bu ülkenin e, bakanları bir simiti üçe bölerek emeklilere paylaştırıyorlar. Yani emeklileri e, artık hani e, nasıl diyeyim açlık ve yoksulluk rakamları bile ya da kavramları bile yeterince ifade etmiyor. Gerçekten bir simiti üçe bölerek yaşamaya mahkum bıraktılar emeklileri ve bu en düşük emekli aylığıyla yaşamak zorunda olan emeklilerin sayısı da öyle çok az falan değil. Yani milyonlarca emekli Bu e, ücretle hayatını sürdürmeye çalışıyor. Yani bütün bu tablonun hani ağırlığını çok yönüyle konuşabiliriz ama yani e, çok somut gerçekleri her gün hepimizin işte evimize getirdiğimiz ekmeği konuşuyoruz. E, işte soframızdaki yemeği konuşuyoruz. Çocuğumuzu okula gönderirken vereceğimiz harçlığı konuşuyoruz. Yani çok somut gerçekleri konuşuyoruz. E, ve gerçekten artık bu ülkede geçim derdi bu ülkenin temel meselesi. Çünkü bu ülkenin temel meselesi bugün bölüşüm meselesi. Tekrar tekrar altını çizelim. Bu yaşadığımız tablo bir kader değil, bir zorunluluk hiç değil. Hepimiz çalışıyoruz, hepimiz üretiyoruz. Hepimizin çalışarak ürettiği toplam değer bu ülkenin seksen altı milyon insanını, işçisini, emekçisini, emeklisini, işsizlerini, kadınları, gençlerimizi, çocuklarımızı insanca yaşatmaya yeter de artar bile. Yeter ki adil bölüşelim. Yeter ki gelirde adalet olsun, vergide adalet olsun. Bu ülkenin toplam servetinin yüzde otuz beşini yüzde birlik azınlık alıyor Hilal Hanım. Yani hakikaten uçurum çok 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 büyüdü ve bu çok bilerek, isteyerek yapılıyor.
Tabii.
Yani adaletli bir vergi sistemi mümkün bu ülkede. Çok son derece kolay. Beş maddelik kanun teklifi sunduk. Veya ücretleri insanca yaşayacak düzeye, asgari ücreti gerçek anlamda bizim söylediğimiz gibi bir evde iki kişi çalıştığı zaman en azından bir yoksulluk sınırına ulaşabilsin diyoruz. Asgari ücreti bu rakamda belirlemek mümkün. Asgari ücreti bir istisna haline getirmek mümkün. Sendikalaşmanın, sendikal hakların önündeki engelleri kaldırın. Bakın asgari ücretli kalıyor mu bu ülkede? Yani bütün dünyada sembolik bir ücrettir asgari ücret. Sendikanın olduğu yerde, toplu sözleşmenin olduğu yerde çünkü asgari ücret olmaz. Ama siz sendikalaşmanın önüne bin tane engel koyarsanız, işçiler en ufak bir şekilde hak aradığında kapının önüne koyarsanız, bizim örgütlendiğimiz her yerde mobbing, baskı, işten çıkarma, bakanlık da bütün bunlara sessiz kalıyor, en hafif deyimiyle sessiz kalarak ortak oluyor Çalışma Bakanlığı. Böyle
İşte Migros depo işçileri yani.
işçileri, şimdi diğer yine bu market zincirlerindeki depolarda eylemler yine devam ediyor. Çünkü yüzde yirmilik, yirmi beşlik ücret artışlarını, zaten asgari ücret civarında ücretleri var. Çok ağır bir iş yükleri var, çalışma koşulları kötü. Bütün sektörlerde böyle. Yani şu an gündem olduğu için ve biraz daha yüksek ücret artışları için herkes eylemde. Türkiye'nin dört bir yanında sendikalı, sendikalı
Şimdi siz onu soracaktım, onu soracaktım. Biz zaman zaman deniyor ki sendikalar, e, hükümete karşı yeterince gücünü göstermiyor. Bu çok güçlü eylemler yapmıyor, sesini yüksek çıkarmıyor. Aslında hayatı durdurabilirler, e, bunu anlatabilirler iktidara diyorlar. DİSK'in de bir programı var, mücadele programı. Her ayın beşinde sokaklarda, e, bambaşka illerde olacağınızı söylüyorsunuz. Onları da, e, anlatarak kapatalım bu yayını diyorum.
Bu eleştirilere de ne yanıt vereceksiniz tabii.
Teşekkür ediyorum. Yani birincisi tabii şunu söyle-, görmek lazım. Türkiye'de bu sistem, bu düzen, bu işte sizinle bu sohbetimizin başından itibaren söylediğimiz her şey, yani o düzenin bütün şartlarının sürekli işçiden alıp patrona vermesini sağlayan şey işçi sınıfının örgütsüz olması, sendikasız olması ve işçileri sendikasızlığa mahkum eden bir düzen olması karşımızda. Ha burada tabii sendikalar olarak bizim de öz eleştirel yaklaşım içerisinde olmamız kesinlikle şarttır. E, işçi sınıfının değişen yapısını gören, e, geleneksel anlamda kapsayamadığı sendikaların alanlara ilişkin özel örgütlenme stratejileri geliştirmekten, işte, e, sendikaların kendi örgütlenme stratejilerini, dilini, yöntemlerini, araçlarını yenileme ihtiyacına kadar biz DİSK olarak böyle bir öz eleştirel yaklaşımı her zaman ifade ediyoruz ve bu anlamda yeni yol ve yöntemler arayıp bulmaya ve, e, bütün sınıf kardeşlerimizi, bütün işçileri hangi iş kolunda olursa olsun DİSK'le buluşturmak için bir örgütlenme seferberliği içerisindeyiz. Ama tabii Türkiye'de öyle bir düzen var ki, e, bütün her şey işçilerin sendikalaşmasının önünde engel. Yasalar, mevzuat, işveren tutumu, hükümetin tutumu. Mevcut örgütlülük açısından baktığımızda bugün sendikaların toplam, e, sendikalı işçi sayısı şu an Türkiye'de yüzde on dört civarında. Kayıt dışıyla birlikte hesapladığımızda bu yüzde on bir on ikilere düşüyor. Dolayısıyla işçi sınıfının çok büyük bir kısmı yüzde doksanına yakın zaten sendikalı değil. Birincisi bizim bunu, e, değiştirmemiz.
Hı hı.
Yani sendikalaşmanın önündeki engelleri kaldırabilmemiz lazım. Sendikalı olsak bile toplu sözleşme hakkına ulaşmak daha da zor Türkiye'de. Bütün bu antidemokratik, e, uygulamalar nedeniyle. Mevcut gücümüzü ne kadar kullanabiliyoruz konusunda da tabii şunu söylemek lazım. DİSK her zaman, e, şunu biz çok iyi biliyoruz ki DİSK'in gücü, biz, e, diğer konfederasyonlarla kıyasladığımızda daha az üye sayısına sahibiz Türk İş ve Hak İş'e göre. Fakat DİSK'in gücü mevcut üye sayısının çok üzerindedir. DİSK'in söylediği sözün karşılığı mevcut üye sayısının çok daha, e, geniş bir, e, kitleye ulaşır ve o nedenle DİSK bir umuttur. DİSK'ten beklenti de çok fazladır. Biz özellikle işte asgari ücret gibi, vergi gibi bütün işçileri, emekçileri ilgilendiren konularda özellikle ortak eylemler, ortak bir tutum almak konusunda hep, e, ısrarcı olmaya çalışıyoruz ama ortak bir takım basın toplantılarının ötesinde maalesef bir ortak sağlayamıyoruz.
Hı.
Ümit ederim ki bu çağrılarımız yine devam ediyor. Ümit ederim ki önümüzdeki süreçte adaletli bir vergi sistemi için, insanca yaşayacak bir asgari ücret için işçi sınıfının örgütlü örgütsüz bütün kesimleriyle daha geniş bir zeminde bu mücadeleyi büyütebilelim. Bütün çağrımız bu nedenledir. O yüzden biz dediğim gibi son üç yıldır özellikle DİSK'e bakınca herkes gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet mücadelesini görüyor. Çünkü işin esası bu, ana ekseninde bu duruyor.
O nedenle de biz bu mücadeleyi büyütmeye kararlıyız. Her ayın beşinde, dün İstanbul'da başladık. Her ayın beşinde başka bir bölgede, başka bir kentte kitlesel buluşmalar, eylemler, mitingler gerçekleştireceğiz. Ve bütün bir e, yıl boyunca da iki bin yirmi altı zor olacak, evet. Yılın her gününü, ayın her gününü, her günün her saatini de iş yerlerinden başlayarak bu mücadeleyi büyütmek ama bütün bunu daha, bütün bunları, bu mücadeleyi daha güçlü yapabilmek açısından da tüm işçileri, tüm e, sınıf kardeşlerimizi diskli olmaya, sendikalı olmaya davet etmek ve Türkiye'nin dört bir yanında diskle buluşmayı bekleyen milyonlarca sınıf kardeşimiz var. Bunu biliyoruz, görüyoruz. Ben her gün Türkiye'nin bir başka kentindeyim. Şimdi önümüzdeki hafta örneğin bir gün Erzincan'dayım, bir gün Urfa'dayım, bir gün Ankara'dayım, bir gün Adana'dayım. Şimdi bu bütün bu sadece benim için değil, tüm arkadaşlarımız, tüm başkanlarımız, tüm sahada e, koşturan binlerce arkadaşımız için böyle. Dolayısıyla bu mücadelede bir taraftan evet gelirde adalet, vergide adalet mücadeleyi büyüteceğiz. Diğer taraftan da bu mücadeleyi büyütebilmenin ön koşullarından birinin evet sendikalı olmak, diskli olmak, örgütlü olmak olduğunda ve tüm işçi arkadaşlarımızı diskle buluşturmak için bir mücadelenin içinde olacağımızı da bir kez daha ifade etmek istiyorum. Çünkü gerçekten tekrar tekrar altını çiziyorum. Yaşadığımız bütün bu tablo bir kader değil, bir tesadüf değil, bir zorunluluk değil. Bambaşka bir Türkiye mümkün. Gelirde adaletin, vergide adaletin olduğu, demokrasinin bütün kurum ve kurallarıyla işlediği, ne üreteceğimize, nasıl üreteceğimize, üreteceğimizi nasıl bölüşeceğimize hep birlikte karar verdiğimiz gerçek bir demokrasi.
Çok teşekkürler.
Sendikalaşmanın önündeki engellerin kaldırıldığı, eşitliğin, adaletin, kadınlar olarak tüm ayrımcılıkların kaldırıldığı, kadına yönelik şiddetin ortadan kaldırıldığı, eşit işe eşit ücret alabildiğimiz bir çalışma hayatı mümkün.
Tabii.
Bunu hep birlikte kuracağız. Bunun için de hep birlikte mücadele edeceğiz. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Arzu Çerkezoğlu'na.
Sağ olun.
DİSK Genel Başkanı her ayın beşinde farklı bir ilde, farklı bir bölgede meydanlarda olacağının sözünü verdi ve başladı eylemler, mücadele. Gerçekten, e, bilinçli bir şekilde yoksullaştırılıyoruz, bilinçli bir şekilde kazıklanıyoruz. Bu sistemde artık bunu hissetmeyen de kalmadı. E, bu adaletsiz düzenin enkazının da hep birlikte, e, kaldırılması gerekiyor. E, yayınımıza katıldığı için çok sağ olun, e, ve var olun diyorum Arzu Hanım'a. Biz tabii ki bu ağır tablonun, e, tüm boyutlarını işlemeye, e, anlatmaya, konuşmaya devam edeceğiz. Farklı konuklarımızla görüşmek üzere. Hoşça kalın.